Bu şiiri sinema teknik dersini alıyorduk, kurs alıyorduk İstanbul Kadıköy'de. Ee, bir arkadaş, o da Ardahanlı, e, merkez köylerindeydi. Ee, şimdi dedi ki en çok meşhur Kars'ın cızbız kebabı. Ben e, çok özledim, ben de ona şiir yazdım. Bakayım bu cızbız kebabına nasıl bir şiir yazdım. Yorumda bekliyorum. Cızbız kebabı tarihe karışmış, Gazı Kars'ta çok da özlemişim. Çok da çok da özlemişim. Ben bunu müzikli okuyayım, belki beste yaparlar diye. Piti bozbaş yemeği çok lezzetlidir, çok lezzetli. Tadı ise damakta bambaşka. Pişmiş kelle, tırnak paça, tendirde, tırnak paça. Ya haşiliyle hengel geldi mi aşka. Gaysi hoşafı ne hoştur tadı, sarı uzun elma lezzet bambaşka. Cızbız kebabı tarihe karışmış, Gazı Kars'ta çok özlemişim. Furgun yaptırdım, gitti vurgunlara. Furgun yaptırdım, gitti vurgunlara. Payton Kaşka'da bir işka koştum. Sütçe çiloru kaşar bal kaymağı. Kışı yazı bambaşkadır. Coştum, coştum. Hep ben severim, sevenim de yoktur. Gönülden sevdim, yolda düştüm. Gönülde ben sevdim de yola düştüm. Cızbız kebabı tarihe karışmış. Gazı Kars'ta çok da özlemişim. Gökçeoğlu Hakka can feda olsun, yaratan için vatan uğrunda. Yaratan için vatan uğrunda. Şehitlik makamı güzeldir, hoştur. Rabbim makamında versin bana da. Neyleyim felek huyu da yeter. Huyu da yeter. Dünya fanisin derim sana da. Cızbız kebabı tarihe karışmış. Gazı Kars'ta çok da özlemişim. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ücretsizdir kanalım, bilginiz olsun.